En üstündür. İşte insanın imanın kuvveti arttığını buradan anlayabiliriz. İman iki çeşittir. Tahkiki iman ve taklidi iman vardır. Taklidi iman nedir? Sen annenden babandan görmüşsündür. Namaz, oruç, zekat verme budur. Bu taklidi imandır. Ama tahkiki iman nedir? Daha yeni söylediğim gibi bir meyveye baktığın zaman Cenab-ı Hakk'ı görmektir. Etrafa baktığın an Cenab-ı Hakk'ı görmektir. Cenab-ı Hak bizim şah damarımızdan yakın. Nasıl peki şah damarımızdan yakın bize? Düşünün ki bir güneş bizden kaç milyon uzaklıkta? Bayağı var. Ama ışığı nasıl? Bizim ta içimize giriyor değil mi? İşte Cenab-ı Hak da sıfatlarıyla bize yakın. Peki biz Cenab-ı Hakk'a nasıl yakın olacağız? Tabii ki dua ederek. Ona kendimizi arz ederek. Dünya mı yakındır güneşe yoksa bir insan mı? Tabii ki dünya yakındır değil mi? İşte biz de dünya gibi olmalıyız. Yani Cenab-ı Hakk'a sürekli sürekli dua etmeliyiz. Beşinci nokta. İman duayı bir vesile, katiye olarak iktiza etti ve fıtratı insani onu şiddetle istediği gibi. Değil mi? İnsan küçüklüğünden beri, doğduğundan beri her zaman muhtaç. Yemeye, içmeye, affedersiniz altını bile temizlemeye muhtaç değil mi? Bir küçük bebek ta yaşlandığın dahi yine muhtaçsın. Her zaman muhtaç. Selamun ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elf elf salatun ve elf elf selam aleyke ya Resulullah. Elf elf salatun ve elf elf selam aleyke ya Habiballah. Elf elf salatun ve elf elf selam aleyke ya Emine Vahdullah. Salat ve selam iki cihan sultanı Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Onun aziz, pak, temiz sahabe, tabi'in ve tebe tabi'in olsun. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Bizleri bağışla ya Rabbi. Ey Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın ve beni sen kulunum. Ve ben iman ve ubudiyetimde, kulluğumda gücüm yettiği kadar senin ahdü misalün üzeriyim. Ya Rabbi yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Ya Rabbim senin bana ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve iftihar ederim ya Rabbi. Kusurumuzu affeyle ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi gelmiş ve geçmiş bütün günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Allah'ım sana layık bir kul olmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Kur'an'a layık bir okuyucu olmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bilip bilmeden, isteyerek ve istemeyerek işlediğimiz bütün günahları affet ya Rabbi. Allah'ım gelmişlerimize ve geçmişlerimize burada amin diyen bütün mümin kullarımızın günahlarını affeyle ya Rabbi. Annemizi babamızı affeyle ya Rabbi. Onlara Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatinden nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi yapacağımız gelecekte, işleyeceğimiz, şimdiden edeceğimiz günahımızı sen affeyle ya Rabbi. Yapacağımız o günahı ya Rabbi yaptırma ya Rabbi. Ya Rabbi seven kullarından bize nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bugün Mevlid Kandili ya Rabbi. Bütün bugün burada tüm Müslümanlar ya Rabbi Yasin-i Şerif, Tebareke, Mülk surelerini okudu ya Rabbi. Allah'ım onların yüzüne hürmetine ya Rabbi. Günahlarımızı affet ya Rabbi. Allah'ım bizi bağışla ya Rabbi. Adıl cennetine bize koymaya nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e cennette komşusu olmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Hazreti Ebu Bekir gibi güvenilir, Hazreti Ömer gibi adaletli, Hazreti Osman gibi haya sahibi, Hazreti Ali gibi ilimli bir kişi olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul için, ölmüşlerimizin geçmişleri ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. فالحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Allahümme salli.